Olmadı çünkü ilk zamanlarda bilmiyordu. Sürekli baktı ki küfür, küfür yiyor çocuk. Hiçbir şeyden haberi yok. Bir baktı ki her yerden küfür ediyorlar çocuğa. Bebeğim dedim, sen linçleri tanımıyorsun. Sen dedim alışacaksın buna. Ben de de alışamam. Kapatıyorum, bilmem ne yapıyorum. Ben bununla mı uğraşacağım? Ben katil olurum. Böyle bir erkeklendi, bir bir şeylendi. Memoş dedim, relax ol bebeğim. Bunlar dedim olması iyi şeyler. Bir gün bize küfür gelmezse o zaman kork. Bir gün bize küfür etmedikleri zaman bil ki ben bu saatten sonra sosyal medyadan para kazanamam. Bırak dedim, sövsünler. Çünkü onlar bundan zevk alıyorlar. Sövmedikleri bir insanı izlemiyorlar. Bırak dedim, sövsünler, sıçsınlar ağzıma, karışma. Evet dedik ya, olur mu öyle şey, saçmalama bilmem ne. Bir baktım böyle dayılanıyor. Ya bu ne yazmış, gideyim bunun evini bulayım. Bebeğim dedim, sakin ol. Şu an Memoş da alıştı. Kendi mesela YouTube'daki yorumlarımı o beğeniyordu ya. YouTube'da da küfür yazıyorlar işte son şarkının altına. Memoş da beğeniyor. Ben de o sırada TikTok'taki videolarınıza yorum atıyorum. Hani beraber atlattık. YouTube'daki yorumları beğeniyor ya. Bana diyor ki aşkım diyor, burada sana küfür etmişler diyor. Ne yapayım diyor. Dedim beğen hayatım. Dedim beğen, tekrar etsin. Dedim sen beğendikçe o daha çok edecek. O daha çok etti, ettikçe yorum daha çok gelecek. Hepsini beğen dedim. Ne kadar bana küfür atsalar beğen dedim. Başlarda yadırgamıştı ama şu an alıştı. Böyle kötü yorum geldiği zaman beğeniyor. Mesela şey yapıyor. E, şarkının altına yazıyorlar işte e, e, bilmem nerede dinledim. Belediye otobüsünde dinledim, engelli diye yer verdiler yazıyor. Mehmet diyor ki ha, çok komikmiş, hemen beğeneyim. Hiç artık sinirlenmiyor. <laughs> Hamileler için maydanoz tehlikeli aşkım. Yok değil değil. Suyunu kaynatıp içmek tehlikeli. Normal bildiğimiz maydanozu yiyebilirsiniz arkadaşlar. Doktorum öyle söyledi bana. Doğumdan korkuyor musun? Eyvallah. Memoş geldi. Memoş dur, diğer telefondan arıyor, bekleyin. Alo. Efendim aşkım. Dur hoparlörü açacağım. Bu telefonda ses gelmiyor ya. Yayındayım aşkım.
Ben de camideyim. Malum bugün kandil ya. Açık bir sayfa Kur'an okusaydın keşke.
Allah kabul etsin aşkım. Bugün Allah için ne yaptın camiye gitmek dışında?
O benimle Allah arasında.
Tamam.
Tesbih çekiyorum bak, elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah diye. Tüh, sen de yayın açıyorsun ha.
Kolay gelsin. Kandil günü yayın açmak bunun günahı nedir?
Öteki tarafta da öyle dalga geçerler seninle.
Dalga geçmedim, kötü bir şey demedim. Yayın açtım ya.
Neyse. Herkesin kandili mübarek olsun. Görüşürüz.
Tamam aşkım. Gelirken ilaç almayı unutma. Geldiğinde beraber Kur'an okuruz.
Tövbe estağfurullah.
Dalga geçme, günah, camidesin.
Tamam hadi Allah'a emanet ol, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Şapşik ya. Kandil mübarek olsun. Hepinizin kandili mübarek olsun arkadaşlar. Teşekkür ederim. Suyunu kaynatıp içmek rahmi temizlediği için tehlikeli. Ama maydanozu çiğ çiğ yediğiniz zaman hiçbir problem yok. Tabii ki onu da abartmamak gerekiyor. Hiçbir şey abartmamak gerektiği gibi. Ama yiyince de hemen çocuk da düşmüyor. Yani çocuk ipliğe bağlı bir şey değil. Bu nelere düşmedi siz biliyor musunuz? Yaşadığım o kadar sinire, strese, kahpe dostlara, şerefsiz arkadaşlara, karaktersiz, cibiliyetsiz, haysiyetsiz köpeklere rağmen bu çocuk düşmedi. Maydanozla mı düşecek? Soruyorum sana. Bu çocuk nikah gördü. İşte efendime söyleyeyim, kahpelik gördü. Darbe görecekti az kalsın, biraz daha önce olsaydı darbe görecekti. Savaş gördü. Rusya ile Ukrayna'nın savaşı. Bu kadar şeyi düş gördü. Düşmedi. Maydanoz da hemen diyecek ki ay annem maydanoz yedi oldu görüşürüz. Allah korusun tabii de böyle saçma saçma şeyler yazmayın ya. Belki düşer. Aynı düşürmeyeceğim. Sizin inadınıza da düşürmeyeceğim. Ama bu saatten sonra da biraz zor düşer. Patlayın. Oh. Hatta şöyle söyleyeyim. Nah düşer. Önce Allah'ın izniyle, sonra da benim e, relakslığımla hiç de bir şey olmayacak. Siz de orada dua edeceksiniz Allah inşallah düşsün diye. Çocuğum da oradan size götüyle gülecek. Dur bekle, gülerken bir fotoğrafı var. Şimdi onu getireyim size. Ay. Bak, nah der gibi gülüyor. Oğlum resmen nah diyor, farkında mısınız? Kimse yanlış anlamasın. Bu çocuğa hiçbir şey olmayacak. Allah korusun. Önce Allah'ın izniyle dedim. Sonra da benim sağlam bakışımla hiçbir şey olmayacak. Sana benziyor. Yok ya, herkes Mehmet'e benzetti. Kime gösterdiysen Mehmet'e benzetti. Ama sırıtmaya bakar mısın? Doğunca ağzınıza sıçacağım der gibi değil mi? Gerçekten öyle. Tuhaf bir tip. Bir de bütün çevremizin kız çocuğu oluyor. Bakalım artık seçeceğim oğluma bir tane. Yani benim istediğim kişiyle evlenir. <laughs> Ben bulurum ona bir tane böyle yirmi beş yirmi altı yaşlarındayken. Alsın evlensin, yapacak bir şey yok. Benim evimde yaşarlar. Başka? Gelin de biraz benim sözümü dinleyecek yani. Çünkü dinlemezse fitne fesat sokarım. Onun dışında iyi olur. Asena'nın kızını al bilmiyorum aşkım. Başta Asena'nın kızına göz dikmiştik ama şu an seçeneğimiz çoğaldı. Çok fazla kız çocuk bekleyen kişi var yani. O yüzden bakacağız. Hangisi kriterlerimize uyarsa, hangisi de uysal, sessiz, sakin, söz dinleyen olursa onu alacağım. Aha yine linç. Ece Ronay kendi gelinini kendi seçecek. Kız sus tö. Her kim ki beni ekran görüntüsü almış magazinlere atmış, Allah onun belasını <laughs> versin. Miskili dondurma teşekkür ederim. Her kim ki tekrar söylüyorum beni ekran görüntüsü almış, o şerefsiz bazı karaktersiz magazincilere atmış. Allah onun boynunun altında bıraksın. Allah iki yakasını bir araya getirmesin. O hamilelerin duası da tutar. Ben söyledim size. Foto teşekkürler. Nihal teşekkür ederim. Mehmet'in camide olduğuna inanmıyorlar. İnansınlar çünkü Mehmet camide. <laughs> Dişlerim zirkonyum aşkım. Ama ben kendimi Hollywood yıldızı zannetmediğim için ben doğal yaptırdım. Yani öyle benimkine baktığınız zaman beş yüz kilometre öteden ben buradayım diye şey yapmıyor. Çoğu arkadaşım yaptırdı. TikToker arkadaşlarımızın birçoğu. Onlarınki çok gereksizce fazla beyaz. Sırıtıyor. Ben böyle biraz daha gri renk yaptırdım. Kaynanamla aran nasıl? İyi. B F F'yiz biz onunla. Arkadaşlar Mehmet'in camide olup olmadığıyla ilgili size hesap mı vereceğim? Kafayı yediniz herhalde. Manyaklara bak ayol. Görüntülü arasın diyor camide, gerizekalıya bak. Sen kimsin ki sana bir şey kanıtlayacağız? Yılık. Dua et bize tatlım. Vallahi canım. Ha pardon, bir an şey sandım. Benim laf sokmama laf sokuyorsun sandım, hemen atlayacaktım.
<laughs> Allah bahtınızı güzel etsin. Hayırlı yazılar yazsın. Oğluş duası bu. İnşallah hepiniz istediğiniz yerlere istediğiniz şekilde çok güzel gelirsiniz. Allah size mutlu bir iş, mutlu bir hayat, mutlu bir, belki istiyorsanız evlilik, ilişki, işte her neyse ne istiyorsanız inşallah bu mübarek kandil gecesinde oğluşla benim duam sayesinde olur. Amin. Çok uzun şey yaptım, konuştum, yoruldum. Ayrıca Ukrayna'ya da gerçekten çok üzülüyorum. Aralarındaki mevzu ne bilmiyorum ama inşallah bir an önce çözülür ve biter. Yoksa çok insan ölecek gibi görünüyor ve üzülüyorum. Ne, ne kadar cahilce dua. Sen daha iyi et o zaman sümük. Ben niye sana dua edeyim? Seni hiç tanımıyorum. Ben niye diyeyim ki hamileyim, buna dua edeyim belki kabul olur hayrıma bir iki bir şey olur diyorum. Bu niye bana, bu ne biçim dua? Bir duamı linçlememiştiniz. Poh, sen hariç herkese dua ediyorum. Bir tek sana etmiyorum. Poh seni. Ama beddua da etmeyeceğim çünkü tutuyor. Bak burada ne var biliyor musun? Burada çok tehlikeli bir şey var. Duam da tutuyor, bedduam da tutuyor. Bak sana söylüyorum. Yakında görürsünüz. Beddua ettiğim herkesin bir bir pırt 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 düşüşünü görürsünüz. Ayrıca Allah isteyen herkese de tabii ki de bebek nasip etsin. Ay benim kankam gelmiş. Doktor kankam. Hocam sizin isminizi bilmiyorum ama sizinle kankayım ben, biliyor musunuz? Sizin belki haberiniz yok ama ben her şeye yorum atıyorum. Sizin yaptığınız her şeye. Çünkü ben de hamileyim. <laughs> Hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Gördünüz değil mi yani ben niye ona dua ettim tanımadığım insana, dedim ki Allah bahtını güzel etsin. O da bana dedi ki ha, ne biçim bir dua bu. Gerizekalı ya. Sinir etti. Puh, aynı sana dua mua yok. Geri aldım. Sana olan duamı geri aldım. Karaktersiz. Düğün olacak mı? Aşkım Nisan'da yapacaktık da ben ağırlaştım ya. Ben beklemiyordum böyle olacağını. Bir anda böyle bir tıkandım yani. Düğün çekebilir miyim bilmiyorum. Doğumdan sonra atabilirim düğünü. <coughs> Neyse. Ben şimdi yayını kapatıyorum, tamam mı? Siz de bana iyilik yapmak isterseniz eğer şarkıya biraz yorum atın. Sevaptır arkadaşlar. Sabahtandır yayın yapıyorum. Belki güldünüz ettiniz yani. O yüzden kişi başı on tane yorum yapar mısınız şarkıya? Biraz belki trendde yükselir bu gece. Ee, YouTube'a Ece Ronay vur dibine yazarak gidip kişi başı onar tane falan yorum yapsanız ben de gireyim.